Evet, bu videomda bal süzme videosu yapacağız.
Gösterme.
Şimdi göstermeyeceğim. Şimdi bal süzmeyi nasıl yapıyoruz? Kısaca göstereyim dedim. Bu bal süzme makinemiz. Şurada size göstereyim. İkinci videomda da, videolar çok uzun olmasın diye ikinci videoda bal süzme ile ilgili teferruatları anlatacağım. Şu an bayağı bir çıta yaptık. Kaç çıta oldu bu? 11 mi 12 mi? Ama kırdım. Burada kapaklarımız var. Çıtaları içine yerleştiriyoruz. 1, 2, 3, 4 çıtalık bir makine. Şimdi bal süzme makinesini merkez kaç kuvvetiyle tabii ilk önce çıtaların üstündeki sırları açılıyor. Sırları açıldıktan sonra şuradaki kolu çeviriyoruz. Çıtaları yerleştiriyoruz içine makinenin. Sonra kapağımızı kapatıyoruz. Ve buradaki kolla çevirerek merkez kaç kuvvetiyle bal kenarları dağılıyor. Sonra bekliyoruz. Yer çekimi kuvvetiyle aşağı iniyor. Sonra bal toplanınca içinde ballarımız var zaten. Bayağı bir bal var herhalde bu. Birazdan havayla bal süzmeye başlayacağız. İçinde görüyorsunuz. Ondan sonra tabi süzerken de balın içinde bir şeyler kalabiliyor. Parçalar falan kalabiliyor. Bu şekilde süzüp burada açıyoruz. Buradan huni ile süzerek tenekeye balı koyuyoruz. Balları da toplarken burada bal sandıklarımız var. Orada dolu olan çıtaları, yumurta olmayan çıtaları seçiyoruz. Burada burada şimdi bu çıtaların süzmesini yapacağız. Bu şekilde görüyorsunuz bıçaklarımız var. Sırrını açacağız. Üstünde görüyorsunuz. Daha teker üstü sırlı. Şu an bu çıtaları birazdan süzme işlemine tabi tutacağız. İkinci videomda göstereceğim. İkinci videomda görüşmek üzere.